Günümüz insanı değer öğrenen bir kültür robotu mu acaba? Farkında olmadan anne baba, çevre, toplum ve diğer insanların üzerimizde ciddi anlamda oluşturmuş olduğu bir değer skalası, bir değer etkisi var. Peki bu değerleri biz öğrenirken ve seçerken neye dikkat ediyoruz? Temel alma kriterimiz ne? Ya da farkında ve bilinçli olarak mı değerleri alıyoruz ve bunları inşa ediyoruz? Yoksa bu konuda bilinçsiz miyiz? İnsanoğlu etkiye maruz bir varlıktır. Farkında olarak ya da olmadan, örtük ya da açık bir şekilde birçok şeyi öğrenir ve bunlar zaman sonra onun tutumu, davranışı, alışkanlığı, kişiliği, kimliği ve karakteri haline gelir. Burada çok açık ve çok hassas olmak lazım. Dışarıdan tutum, değer inşa sürecinde ya da alışkanlıklarımızın, düşünce biçimimizin, inanç sistemimizin oluşmasında bunu tetikleyen temel unsurlar ne? Bunun çok ama iyi, çok farkında olmak lazım.